Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben videomu açtım arkadaşlar. Böyle sizlere bugün değişik fırında bir pilav. Bunun değişik değişik isimleri var. Bir sürü isimler var. Tavuklu pilav da deniyor. Salçalı pilav da deniyor. Bir sürü isimlerini şu anda aklıma gelmiyor ama biz Arnavutlarda da ismi müşörüz deniyor. Değişik değişik isimleri var arkadaşlar. Bakın şöyle pirinci ıslattım. Yıkadım yani, ıslattım. Hatta yıkadım, suyunu da süzdüm. Böyle değişik bir yemek. Davet düğün yemekleri gibi burada bir sürü baget tavuklar haşlandı. Tuz attım suyuna işte arkadaşlar. Kendi suyunda. Burada da yağ koydum. Yağ kaynıyor. Şimdi salçayı alacağım. Salçalı, tavuklu fırında pilav yapacağız arkadaşlar. Hemen yağ kaynadığı anda şöyle salçasını koyacağım. Bayağı bir salçası belirgin olacak. Şöyle. Bu arada bunda yağ, bu benim pilavım pirincim çok olduğu için arkadaşlar şöyle burada yağ yapıp tavukları alıp bu tavuk suyunda aslında şey kaynayacak. Şimdi bu burada kendiliğinden kavrula dursun. Hemen biz pilavı halletmeye başlayalım arkadaşlar. Pirinç çok olduğu için pilavda salça da çok olacak tabii ki. Şöyle hemen gelin. Hızlıca çabuk olan bir yemek arkadaşlar bu. Hemen yanına salatasını yapana kadar. Hatta biz bunu böyle fırında şeye masanın ortasına direkt koyuyoruz. Biraz durdurayım. Şöyle bütün pirinçleri. Bayağı bir pirinç arkadaşlar bu. Dediğim gibi her tarafını düzleyeceğiz şimdi. Tuzuna suyunu tuzuna atacağım. Salçalı tuzuna. Öyle hemen işten gelince zaten yarım saatte kaynıyor evet arkadaşlar. Yarım saatte tavuklar pişiyor. Şöyle düzleyelim. Hatta elimle bile yapabilirim bu işi. Azıcık tepsiyi şey yapalım, kendi zaten o yerini buluyor arkadaşlar. Şöyle harika bir şekilde.
Fırının fişini takacağız. İşte size pirinç pilavı. Şimdi hemence şuradan tavuklarımızı bir maşa yardımıyla alalım. Benim tavuğum çok arkadaşlar. Çok tavuk olacak. Şöyle çok az az böyle yerlerine şey yapmam gerekiyor. Birazcık hafif oyuntulayalım. Siz azsanız benim pirincimin şeyi de yok arkadaşlar. Gramajı, kilosu. Bayağı bir tavuklu. Bol tavuklu yani. Pilav olacak. Aha da bir tanesi. Hatta dağılmış bile. Alta gelenler dağılmış arkadaşlar. Bir şey çok. Tavuk dediğim gibi çok olduğu için tavuğunu da çok seviyorlar. Tavuk pilav yapsam yemiyorlar ama böyle çok yiyorlar. Bir tık şöyle yerlerini o kadar tavuk çok ki pilavdan çok tavuk oldu benim arkadaşlar. Ama biz tabii ki bunu 5 tane şeyle, bagetle de yapabilirsiniz. 6 taneyle de yapabilirsiniz. O size kalmış. Biz çok tavuk koyduk. Kalabalığız. Onun içinde ona hiç şeyi takılmayın siz arkadaşlar. Şimdi bu tavuğu da şöyle çevireyim. Bakın benim pilavımın tavuğu o kadar çok oldu ki hatta bir parça daha bile var. Ha, o şeymiş, derisiymiş. Onu bu tarafa atayım. Bakın arkadaşlar. Ne kadar çok tavuklu olduğu görülüyor. Harika oldu. Şimdi bu salçayı buradan, bunda tabii ki bu su kaynamayacağına göre hemen buraya alıyorum. Altını da açıyorum. Şöyle arkadaşlar. Bir güzel salça pişecek. İçine tuzunu da atacağım. Şurada kaynar su da var. Şimdi bunun dibindeki salça ziyan olmasın. Şöyle.
Yetmezse tekrar buradaki sudan ilave ederiz arkadaşlar. Kaynamasını bekleyeceğiz. Tuzunu da koyalım. Kaynasın ki pirinç çiğ kalmasın. Pirinci ben önceden ıslattım arkadaşlar. Tavuğa da tuz koyduğum için tuzunu çok koymayacağım. Şöyle. Şimdi kaynasın şeyi, salçalı tavuğun suyu. Bu su çok kaliteli arkadaşlar. Tavuk çok. İçindeki suyu az. O yüzden de tavuğun şeyi, yağısı da bunun içinde olduğu için şöyle hem tavuğun suyu değerlendiriliyor hem de değişik ortaya farklı bir pilav çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bizim evde bu geleneksel. Ben Arnavut değilim ama eşim tarafı Arnavut arkadaşlar. Onun için biz de her Ramazan bayramında bayram sabahına yapılan bir yemek bu. Mutlaka her bayram sabahı olur. Kurbanda olmaz. Kurbanda kurban kesilip kavurma falan olduğu için arkadaşlar, Ramazan bayramında mutlaka olmazsa olmazımız bir yemektir. Artık alışkanlık yapmış, çocuklar bile alıştı, istiyorlar. Biraz kapağını kapatayım arkadaşlar. Birazcık durdurayım videoyu da. Bu arada fırının fişini takayım. Şöyle arkadaşlar bakın. Kaynadı. Hemen şuradan ben şöyle telefonu buraya koyuyorum. Pilavın suyunu uzaktan telefonuma zarar gelmesin diye şöyle yavaştan yavaştan vereceğim arkadaşlar. Şimdi ben bunu üstten aşağı yapsam her yerinin şeyi, pilavı bir yere toplanır. Onun için böyle pirinçler de oturdukları yerde kalsın diye şöyle şeyini koyacağım. Tavuk suyunu. Bu arada fırında açtım. Bu ana yemek arkadaşlar. Hem doyurucu hem de bir ana yemek. Görüntüsü de muhteşem. Lezzeti desen bir o kadar. Dikkat edin ama şeyinizi, fırın şöyle uzak tutuyorum arkadaşlar gerçekten. Telefonuma çok zarar geliyor buharından. Gayet geri geri almaya çalışıyorum. Ay sıçradı. Gerçekten sıçradı üstüme. Ay hiç olmayacak şey.
Hemen onu temizlemem lazım. Beyaz şeyi sıçradı. Ev kazaları. Canıma bir şey olmasın diyorum. Hemen çıkar o bulaşık sabunuyla hemen lekeyi çıkartırım da. Şöyle arkadaşlar, daha su gerekmeyecek. Çok da doldurursam fırına bu sefer taşabilir. Bu şekilde, hatta suyu fazla bile geldi. Taşmasın. Ay aman Allah'ım. Ben neler edeceğim, neler edeceğim. Sen bana neler ettin salça. Bakın. Şöyle arkadaşlar, harika oldu. Şimdi hemen fırına koyacağım. Böyle çok da şey koymayın, su koymayın ki benim pirincim ıslı olduğu için arkadaşlar gerçekten şey pişecek kıvamda. Yani bu su bunu pişirir. Siz artık şey yapın, pirincin üstüne çıksın su, yeterli oluyor arkadaşlar. Bakın. Harika oldu. Doğru fırına arkadaşlar. Şimdi bunu fırına göndereyim. Piştikten sonra en son haliyle de bakalım ne kadar güzel, nasıl iştah açıcı olacak. İşte arkadaşlar bakın, harika bir şekilde tavuklu pilavımız oldu. Şu tarafında daha çok, hani benim fırınım bir tarafında arkadaşlar halı olduğu için böyle halıya gelen tarafının salçası aşağıya kaymış. Bakın burada belli. Dengede olmadığı için bu. Hep bazen birçok şeyde yaşıyorum bunu. Bir tarafında halı var, bir tarafında şey yer. Onun için böyle oldu. Ama lezzeti harika, süper oldu arkadaşlar. Bakın. Davet sofralarını, misafir sofralarına koyulacak bir yemek. Hem güzel hem lezzetli hem de görünüşüyle gözlere hitap eden bir yemek yaptım arkadaşlar. Bakın bu yemeğin fırınınızla alakalı hazırlanması 7 dakika 10 dakika içinde pişmesi dediğim, ben size güzel pişsin diyorsanız, eğer de fırınız şeyse, pardon, pirinciniz ıslatılmışsa yarım saatte siz işinizi yapana kadar pişiyor arkadaşlar. Harika bir yemek oluyor. Yanına bir salata ya da bir ayran, işte artık siz neyi tercih ediyorsanız, hem eti içinde hem pilavıyla bir de salata olursa yanına mükemmel bir menü olur arkadaşlar. Ben yaptım. Kolay yemek diyorum adını. Videonun başlığına da öyle koyacağım. Fırında pilav, siz işinizi gücünüzü yapana kadar 20 kişiyi doyuracak kadar pilav ve tavuğunuz olabilir arkadaşlar. İki tepsi yapın, 50 kişiyi doyurun. Ben size abartmıyorum ama gerçekten bu kadar çok ve bereketli bir yemek oluyor. Hem de ben yaptım, sizin gözlerinizin önünde yaptım arkadaşlar. Sizler şahitsiniz. Nasıl olmuş yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bugün size anlatayım başımdan geleni. He arkadaşlar, bu arada şöyle koyayım.
Evet, az önce bu tişörtüme, benim şeyime bakın şuralara, buralara. Ne olmuştu? Ne olmuştu? Ne olmuştu peki? Tabii ki salça sıçramıştı. Ve tişörtümü hiç çıkartmadım. Hemen burada böyle lekelerin üstünden bulaşık deterjanı damlattım. Böyle elimde soğuk suyla çitileye çitileye bakın arkadaşlar. Hiçbir yerisinde bir kırmızılık, bir pembelik yoktur. Olmaz, olamaz da zaten. Onun için hiç endişelenmeyin. Her türlü iş yaparken, yemek yaparken arkadaşlar salça olursa markasına önemli değil. Şöyle siz anladınız ne marka, hiç önemli değil. Yeter ki bulaşık sabunu olsun. Hemen anında en çıkmayan lekeyi, masa örtüsü mü, peçeteniz mi, işte en güzel sevdiğiniz kıyafetiniz mi, ne olursa olsun hiç önemli değil. Harika bir şekilde çıkartıyor arkadaşlar. Onun için video çok uzun olmayacak bu video arkadaşlar. Dediğim gibi kolay yemeğin videosu da kısa oluyor. Onun için sizlere Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşça kalın diyorum. Benim misafirim gelecek arkadaşlar. Şimdiden hepinize afiyet şifa olsun. Bol bereketli masalarınız olsun inşallah. Sevdiklerinizle beraber huzur, mutluluk içinde afiyetle yiyiniz arkadaşlar. Biz birazdan yiyeceğiz. Hatta ben bakın salatamı da şöyle bol soğanlı, içine şeyini de doğrayacağım. Daha domatesini birkaç ilave edeceğim şeyler var. Kırmızı lahana falan filan derken salatayı da yapıyorum. İçeceğimiz de var. Üstüne de bir güzel şey çay. Yanında da ufak tefek atıştırmalık isteyenler tatlı türü yerse bu daha hafif olur çayın yanında ama ben atıştırma falan istemiyorum. Sadece bir çay bana yetecektir. Siz nasıl istiyorsanız hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar. Şöyle süper güzel gösterişli bir yemekle sizleri bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar. Videomu izlerken de abone olmayı unutmayın. Sonuna kadar videolarımı izleyin. Birkaç yorum atın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Sesimin gittiği her yere, yurt içi yurt dışı hiç ayırmaksızın büyük küçük hepinize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Çok güzel de konuşuyorum sonunda. Çenem açıldı arkadaşlar. Durmak bilmiyor. Hadi Allah'a emanet olun.